Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şarkı yapma oyunu oynuyoruz. Hemen böyle başlayalım. Buna vuruyor muyuz? Ne yapıyoruz? Şarkı, şarkı total. Böyle şimdi bunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Videolarıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun daha fazla gelmesi like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız bakın açılışı, bence açılışı hemen katılmanız lazım. Ben öyle söylüyorum. Size göre farklı, bana göre böyle. Güzel. O neydi? Bir dakika arkadaşlar, pardon. Pet, pet mi bu? Ben daha bilmediğim için özür dilerim. Diğerini yok. Şarkı söyleyelim mi? Ben, ben. Arkadaşlar ana ben şarkı söylüyormuşum bunlara basarak. Röp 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 röp. Ana. Bunlarla arkadaşlar ne yapıyoruz ya? Neyse. Kaç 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 hadi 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 devam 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 devam. Arkadaşlar gerçekten yani çekilişi bence hemen katılın. En azı bu mu? Bende bir şey bile yok. İkisi kaç istiyor? Hemen. Yıldız ne? Ben onu anlamadım. Neyse siz yorumlara yazarsınız. Yeah, rap yap ya. Herhalde o da hangisidir? Arkadaşlar şuradaki fame ne? Yani fame. Belki söylemiyor olabilir. Kaç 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 hadi hadi hadi. Ben de pet mi geldi ya? Ben anlamadım. Pet istiyorum, yapamıyorum. Ya şey yok mu? Neyse yokmuş herhalde. Yıldız ne kardeşim ya? Söyleyin biz de anlayalım. Hemen Üstümüzde göstermiyorum dansı. üç. Hı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çekilişi elli abone, ay otuz abone olduğumda şey yapacağım. Bende hiçbir şey yok ki. Okey. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bende hiçbir şey olmadığı için ya düştü. Neyse. Bir tane şey alalım. Süper. O kaç? Ya iki çıktı. İki, iki, ikincisi <laughs> dilim dolandı. İkincisi çıktı. Doğru mu söyledim? Ben bir tane daha yapayım. Selim. Arkadaşlar artık bizim grubumuz yedi. <laughs> yirmi yedi. Şaka şaka. Arkadaşlar Selim yirmi yedi kanalına abone olun. Yani benim kanalım. Eskiden ilk kardeşti. Değiştirdim. Dok. He, güzel. Spin. Kaç. Hop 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 bas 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 bas. Ya neden şey free bedava? Bedavaydı. Nga nga nga. Arabamda aç, seviyorum çift kalem aç herhalde. O şeye söylüyorum. Bir dakika arkadaşlar, kaç dakika kaldığına bakalım. Dört dakika az daha. Hop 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 hop. Benim için benim için benim. Bas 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 bas. Oo. yetmişte kalalım. Bir K oldum. Güzel ilerliyoruz. Dur ya. Ay kafam karıştı. Diğeri bu. Aa, Selim yirmi yedi. Bak bakın yani Selim yirmi yedi kanalına abone olmayı unutmayın diyor. Bakın. Yani o kadar fazla. Ya bak köpek bile diyor ya. Abone olmayı unutmayın. Ama onu yazmayı unutmuş. Normalde yazar yani. Benim köpeğim çok akıllıdır. Arkadaşlar kimse bir şey yazmamış. Yazmasın zaten. Çok saçma çünkü. Hemen üç K diye boğazmış ya. Dı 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 dı.
Aşk olsun anlamadım taş. <gasps> Bu beni geçer, bu beni geçer. Zorluyorum. Polis nasıl şarkı söyleyebiliyor? Uy, boss. Boss varmış. Ben şimdi yirmi beşe açmaya çalışacağım. Yüzde birlik şans gelirse çıldırırım. Bu ne boss? Ya burada bir milyon falan. Petleri şey yapabiliyoruz. Ya Türk yok mu? Hepsi İngiliz, Türk. Türk arıyorum. <laughs> Arkadaşlar em, olmayınca boom diye ses geliyor. Benim içim benim içim diye şarkı söylüyorum ya. Habibi tutafane yeten time yeten tüzgar. Ben bunu üç yüz, şu üç K yapacağım. Yıldız bir ne? üç K tam üç K. Bas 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 bas. Bir T L'lik domates. Ay, arkadaşlar şeyler konuş. Gideyim şöyle hop. Hop. Gideyim. üç K olduk. Diğerini de üç K yapalım. Bunu yani. Bunu da D J'lik yapıyoruz. D J için. D J olacağım ben büyüyünce. D J İstanbul. <laughs> Birazdan şunu geçeceğiz. Geçeceğiz mi bilmiyorum. Yediymiş. Neden sonra ona geçeriz. Neyse geçmeyelim. Bak bir saattir boş boşuna buradan basıyorum ya. Hemen. Aa olmuş. Aa bunda da yapabiliyor. Neyse arkadaşlar şimdi polise gidiyoruz. İntikam zamanı. Hı, hı. Ne oldu? Arkadaşlar polisin buradaki şey çok kötü. Bu kaç istiyor? Oo. Bayağı güzel bir D J. Arkadaşlar ben ooo. En sondaki kaç istiyor? Ben yirmi beşe geçmişim. Bir tane açalım. Yumurtadan bird. Ya ikinci çıkmış. Çok kötü. Çok kötü şans bizde bul. Aa, bir tane daha ondan açıyoruz. Aa, bird. İki tane bird çıktı. Dırı dırı dırı. İki tane bird çıktı. <laughs> İki boğaz oldu ya. Bu neden bu kadar? Tekrar wings alıyoruz. Hı, hı.
Hı. Sus, biraz ses çıkıyor zannediyoruz herhalde öyle bizde ama olmuyor. <gasps> Hangi yer oldu? Hangi yer oldu ya? İki tane bunu açın, videomuz bitsin bence. Hemen yumurtadan çıktı. Bird ya, bird çıkmasın Allah'ını seviyorsan. Arkadaşlar son yumurtamız Epic Leon. Kaçıncı? Üçüncü. Leon'u takmamız lazım. Leon bu. Dur. Ya dur dur. Ee, en kötüsü bu. Çıkart. Nasıl çıkartılıyor? Aa, nasıl çıkartılıyor? Ben petlerden hiçbir şey anlamadım. Bunu ne yapacağım? Bunu çıkartacağım. Evet, onu takacağım. Ya. He, tamam anladım. Şimdi anladım. Okey. Arkadaşlar hepiniz çok seviyorum. Böyle videonun daha fazla gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.